Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bazı klasik ürünleri yorumladık, bazı yeni fırçalar denedik ve böyle bir makyaj yaptık. Umarım keyifle izlersiniz. Evet, ben geldim. Bazı yeni ürünlerimizi kullanmaya hazır mıyız? Bugün böyle önümde <laughs> heyecanlandığım bazı şeyler var. Bayağıdır da size göstererek kullanmak istiyordum. Ancak bugüne kısmetmiş. Başlıyorum. Şimdi şunlar. Kullanmanın bir türlü nasip olmadığı All Hours. Deneyeceğiz bakalım. Ben bunu çok yoğun buluyorum. Hadi B10'u da göstereyim. Zaten daha önce gösterdim. B10. Bu da çok yoğun, o yüzden minnak minnak sürüyorum böyle. Bu B20. Bakın böyle. Şimdi ben size bir göstermiş olayım diye şu B10 ile B20'yi bir deneyelim. Hatta elimle de süreceğim. Bakın bakın. Bir pıtın yaptığı şeye bakın. İkisi farklı renk. Çok yoğun buluyorum ben bunu. Bütün yüzümüze yayarsak yeterli olabilir. Başka bir şey almayayım. İkisini karıştıralım. Bunlar da aslında malum çok ürün yiyorlar ama ben çok seviyorum. Çünkü görüntüsü çok şey oluyor. Pürüzsüz oluyor. Yedire yedire uyguluyor. Ben de bunların piyasadaki çoğu versiyonu var biliyorsunuz. Sigma'ymış, Zoeva'ymış, Elf'miş. Benim en sevdiğim fırça tipi. Çok söylüyorum zaten. B20'den çok az şuraya da katayım. Yani şöyle tek pompayla bu sonucu vermesi de aslında birazcık şey oluyor. Ben daha önce uyguladığımda çok yoğun fondöten falan demiştim ama fazla uygulamış olabilir miyiz? İlk defa belki de bu kadar az uyguluyorum. Ne dersiniz? Cildimde nemlendirici yok. Duş aldım. Duştan sonra hiçbir şey sürmedim. Bu fondöten belki hiçbir şey sürmemelik bir fondöten değil. Hani biraz bir nemlendirmek ister belki. Ay, saçma mı geldi? Olsun. Hani biz merakımızdan deniyoruz. Ben çoğu fondöteni de yüzüme bir şey sürmeden deniyorum. Daha havalar sıcak biliyorsunuz. Ama bu fondötenin de bir ünü var. Bir de ben bunun üzerine şimdi tekrardan mutlaka bir kapatıcı süreceğim. Onda da şu an satılmıyor olabilir. Hani ben bitsin biraz kullanayım istediğim için. Elimdeki bir açık renk Shiseido'yu sürüyorum. Shiseido'yu sürüyorum. Shiseido. Tamamen renk versin diye. Öyle çok bir beklentim yok. Hatta buraya da geçirelim. Aydınlık dursun. All Hours'ı kıyaslamış olduk birbirine.
Çok çok az sürünce tabii kapatıcı fondöten bile şey oluyor yani. Kapatıcı olmuyor. Olsun. Renk eşitliği daha önemli kapatmasındansa çok fazla. Çünkü gerçekten ne gözüküyor ekrandan bilmiyorum ama gerçekten böyle yoğun yapılı kuru bir şey. Hala var değil mi bu? Ününü koruyor yani. Ben de bugün çok takıp takıştırmışım. <laughs> Şimdi fark ediyorum inanın. Hani bir yere gitmeyince çok da takamıyorum ya takıları. Evde böyle videolara takıyorum. Geçiyorum, canım ne istiyorsa takıyorum. Biraz fazla olmuş hatta küpemle fark etmemiştim. Hatta küpem pek uymamış. Bakayım, burada bir tane küpe var. Bu daha spor olabilirmiş, evet. Hadi bunu çıkaralım. Bu neyle takılır acaba? Bu daha gömlek gibi bir şeyle deneyeyim bunu. Bu daha bir şık şık böyle. Bunu takacağım. Kocamın hediyesiydi. Ne çok takı konuşuyoruz bu aralar değil mi? Instagram'da. Vallahi buldum. Bayağı bir yer buldum. Bir kapalı çarşı günü beni bekler. Demiştim ya zaten en yakın arkadaşım gelecek sevgilisiyle diye. Eylül sonu. Onlarla gezmeye gittiğimde oralara bir uğrarım kapalı çarşıya. Tamam, bu daha spor oldu sanki. Tişörtüme. Tişörtüm de şey, otograf. Marks and Spencer'ın otografı. Ben memnun kaldım. Vallahi istiyorsanız bir göz atın derim. Şimdi gözümde şunu kullanmak istiyordum. Ama öbür taraftan da bu aralar bana dediler ki Sena Hanım, bir favoriniz varsa favorilerinizi mi kullansanız acaba, bir de bazı yeni fırçalar var. Önümde size gösterecektim. Ne yapsak ne yapsak. Buldum. Bizim şu yoğun uygulayamadığımız, yoğun uygulayınca rengi değişiveren, hani koyulaşıveren Make Up Forever'ımızı şu Zoeva ile uygulayacağım. Yeni bir fırça. Çıkardım, yıkadım ve size göstermek için bekliyorum. Pıt pıt, buyurun. Bu 127. Hafif uygulayacağım için bu pudrayı bence uygular. Buraya da sürelim çünkü toz pudrayla uğraşmak istemiyorum. Bir de akşam yolculuğa çıkacağız biz Ozan'la. Güzel uyguluyor ha. Hatta bunu sürelim. Üstüne de bir kontür ürünümüzü bu fırçayla dağıtmayı deneyelim. Çünkü bu fırça biliyorsunuz Sephora'ya geliyor. Ben de Sephora'dan almıştım. Yeter. Güzel oldu, ben beğendim şu an. Belki All Hours biraz kuru ya. O yüzden de ne şey o az sürdüğüm için ne çok yoğun durdu. Bir konuşamadım. All Hours'ı da az sürdüğüm için, pudrayı da az sürdüğüm için bence sonuç güzel. Ama yok Sena Hanım sizin gözünüz <laughs> görmüyor gerçekten derseniz onu bilemeyeceğim. Bence sonuç güzel. Hatta bu fırçayla devam edelim. Şunu sürelim. Bunun kontur rengi oluyor ya bana. Şuradan bir şöyle Bir bunu alalım. Hatta önce bunu alalım. Deneyelim bakalım. Dior'un kontür rengi böyle duruyor. Nasıl? İyi bence, fena değil. Bir tane daha alayım. Hadi şuraya bol sürdük, öbür tarafa burası da bol olsun. Aynı rengi şuraya da sürüyorum. Öylesine tamamen. Bunlar hani underpainting gibi değil, underpowdering gibi yapıyoruz. Pudranın üzerine fondöten. Oluyor mu? Oluyor bence. Şimdi bir süredir benden istenen bir şey vardı. Sena Hanım, sizin oluşturduğunuz şu MAC paletle detaylı bir makyaj yapabilir misiniz? Buradaki çoğu renk birbirine benzediği için tek tek onları anlatmak lazım. Hepsi de işte inanın en en ünlü farlar. Ben size şimdi söyleyeyim üstünden hızlıca. Hatta şöyle geçelim mi? Geçelim. İşinize yarar belki. Bu Vanilla, bu Brulee, bu Shroom, bu Dazzle Light, bu da meşhur Nylon. Şimdi hangisi en meşhur bilmiyorum ama size göstermek için şöyle bir şey alayım. Eye Sweep diye bir şeymiş bu. Bütün göz kapağıma sürüyorum ya ben bunları. Bakın buradan bahsedelim mi? Ay bir şey düşürdüm. Yıkamak lazım şimdi onu. Bir şey daha düşürdüm. Bahsetmeyelim. Bahsedeceğim onlardan. Bu Vanilla, bu Brulee, bunlar açık renk farlar arasında MAC'in en meşhur renkleri. Ben de size göstermek için nasıl bir yere gitmiyorum. Bu gözüme Vanilla'yı, bu gözüme Brulee'yi süreyim. Baz gibi. Tamam mı? Bir tarafıyla Vanilla'yı alıyorum. Bayağı da beyaz. Hani şey sürsek daha da tabii opak olurdu. Göz bazı. Fırçanın diğer tarafıyla da diğer gözüme de Brulee'yi sürüyorum. Sürünce belki yakın olur. Ben de videoda bakacağım hatta. Şu an çok ışık olduğu için ne sürdüğümü anlamıyorum. Videoda ben de nasıl durduğunu dışarıdan bir gözle görüyor oluyorum. Yani tabii biraz da yaptığımız makyajlara daha uygun gibi oluyor. Burası daha açık taraf oldu. B10 sürmüştük. Vanilla'yı sürüyoruz. Buraya B20 mi? B10.
BR20. Buraya da BR20 sürmüştük fondötende. Buraya da şey sürdük. Brulee'yi sürdük. Bir tık koyusu anlaşılıyor. Ama aşağı yukarı aynı mı? Aynı yani. Çok çok bir fark yok. Ben şimdi birini birine birini birine karıştırıyorum. Hani vanilla da olur, brûlée de olur. Bu benim ama böyle göz kapağını düzlediğim, bazı yerine kullandığım renkler. Buradan açık renkleri göstermiş oldum, tamam mı? Diğer renklerden de sonra bahsedelim. Ve diğer benim kendi oluşturduğum böyle günlük temel renklerden gidelim. Emin değilim. Galiba Cork RK'sini görüyorum arkasında. Size göstereyim kahverengiliğini. Bakın çok, yani bunun da tonu çok başka bence. Bileziğimin arasına pudra girdi. Bunun da tonu çok başka bence. Hani gözlerimize hızlıca geçtiğimiz o bronzer kahvesine benzemiyor. Bunu da bir dağıtma fırçasıyla süreyim. Bununla değil. Bir tık daha küçük bir şeyle. Hadi şurada bir 15 var. 15'i açmış mıydık? İnanın hatırlamıyorum. Açalım. Sephora 15'i de açalım. Çünkü bunlar hep indirime giriyorlar. Ben de hep yorumlaya yorumlaya ilerlemeye çalışıyorum sizin için. Maşallah Sephora paketleme işini çözmüş. Hava girse sanki küflenecek bir şey var. Ay kameraya çarptım. Telefonda başka yere bakar oldu. Geri çevirdim. Umarım beni görmeye devam ediyorsunuzdur. Small Shadow 15. Bakın bu minnak bir şey ama bu da şeymiş. Göz kapağına far koymak içinmiş. Blending için değilmiş. Ben size gösteriyor olmak için kullanacağım, tamam mı? Sephora 15'i. Şu elimde gösterdiğim bu cork olduğunu düşündüğümüz rengi deneyelim. Güzel bir renk ama birazcık tozutuyor. Birazcık tozutması var. Böyle. Ben blend fırçası gibi şuraya süreceğim. Böyle fırçalar benim işime geliyor. Niye? Çünkü göz kapağı namına bir şeyim yok. Hepsi birbirinin üstünde. Öyle düşük göz kapağı olunca da zaten hani kocaman blending fırçaları senin suratı, göz makyajını çamur yapıyor. Ben de hani böyle size göstermek için şimdi o normalde karşıya bakarken çizilen gölgeyi böyle çiziyorum. Sonra şey yapacağız, karıştıracağız. Rengi anlamışsınızdır ama. Öteki gözüme de süreyim, eksik kalmasın. Bu başarılı bir fırça bence. Hem bu boyda çok çok kolay fırça yok. Ben beğendim.
Böyle temel renklerden gidelim dedim. Hani hem görelim diye. Gözümün ortasına da ışıltılı bir şey geçerim. Şunu bir karıştırdıktan sonra. Ben böyle hani gelişi güzel sürdüğümde neyle karıştırıyorum? Hani büyükçe bir aydınlatıcı fırçasıyla falan. Bu da MAC 133'müş. Bakın böyle yapıyorum. Bu far dağıtmak için bakın çok yumuşak uçları var, görüyor musunuz? Tam aydınlatıcı için hakikaten. Çok güzel dağıtmaz bu bunu. Daha böyle sert kılları olan bir şey lazım. Çünkü ben buraya çizgi gibi çektim. Mesela hani şu da alır götürür de çok yoğun da Huda'nın bu şey tarafıyla. Ben sadece rengi vermeyi seviyorum ya. Şöyle blend edelim. Altına üstüne aydınlatıcı renk süreceğim. Gölge gibi olsun yeter. En sevdiğim şey ya, böyle elinde 3 fırça olacak. Böyle böyle resim yapıyor gibi çevire çevire. Yok, kork değilmiş bu. Bakın iyi ki kaldırmaya çalışmışım arkasındaki. Bu Embark'mış. Embark. Şöyle hani gerçekten gözüksün, renk gözüksün diye bulamaca çeviriyorum biliyorsunuz. Siz de ne diyorsunuz? Yap bulamaç gitsin <laughs> diyorsunuz. O yüzden bu hep satılan bir renk mi bu arada onu da bilmiyorum. Ben elimdekilerden, işte favorilerimden, sevdiklerimden gideyim diye şu an bunu seçtim. Tamam. Gözümün ortasına da ışıltılı far süreceğim. Hadi onu da bu arada az önce de madem gösterdim, oradan gidelim. Bu hani MAC'in açık renklerini öğrenmiş olalım. Dazzle Light değil de ona da Shroom süreyim. Şu evet. Shroom'u da kaş kemiğimin altına süreceğim. Tamam. Onun için de şunu kullanabiliriz. Hani Vanilla'yı ve Brulee'yi göz kapağıma sürdüğüm Eye Sweep fırçası. Bobbi Brown'un. Çok büyük bir fırça bence yani baksanıza. Biraz şey yapar. Detay makyaj fırçası değil. Ama böyle şeyleri gayet de uygular. Bakın bu Shroom. Tamam, hem şuradaki yoğunluğu da alıyorsun. Açık rengi böyle büyük fırçayla sürünce. Tamam. Hadi göz kapağımın ortasına da, satılıyor mu bilmiyorum bu arada. Naylon. Naylonu süreyim. Naylon da yılların naylonu herhalde satılıyordur. Ama bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Islatacağım. Neyle ıslatacağım? Buldum. Urban Decay'in All Nighter'ını alacağım ve pist, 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 pist yapacağım. Ve al sana cayır cayır bir ışıltılı far. Hatta buraya da sürelim. Bir daha başka bir şey sürmeyeyim.
Bu kuruyunca da birazcık dağıtalım. Çok ışıl ışıl oldu naylon. Hakikaten naylon. Nerede benim şeyim? Şu ışıltılar da kurusun. Sonra da onu tekrardan hani şöyle bir şeyle dağıtırım ben. Biz işte dediğim gibi yola çıkacağımız için aşırı abartılı bir şey yapmayacağım. Bir elimi sileyim. Şundan işte dedim ya, çok sıkıldım artık. Böyle bir renk. Benim çok çok sevdiğim bir renk. Ama biraz insanı bunaltıyor aynı şey yıllarca. Bakın bunda hatta ziyan olmasın diye buradan alıp süreyim. Üstüne de pudra bir şey süreriz. Bu aralar işte pudra ürünlerin pek bakteri biriktirmediğinde kanıtladılar ya, örnekler aldılar, baktılar hani gayet sağlam, hiçbir şey olmuyor. O yüzden ben bütün ürünlerimi böyle eski meski demeden kullanır oldum. Şimdi de Scott Barnes'ın hani çok benim yaptığım paletimden Scott Barnes'ın eski bir allığını süreceğim. Bu Samba diye bir renk yok artık. Ama Scott Barnes palet çıkarmaya devam ediyor tabii, alabiliyorsanız. Başka hiçbir şey almayın. Gerçi ben de daha almadım da. Bir gün niyetim var biliyorsunuz. Tamam. Bu Scott'cığımın allığı. Under powdering'imizi yapalım. Ya bir şey diyeceğim. Ben size çok defa dedim ya, bu çok güzel bir şey hani kalem. Sephora'nın. Bu hani vaktinde sürüyordum. Bordo gibi kalemi. Sephora'nın kendi kalem açacağıyla da açamadım ben bunu. Dene Allah dene. Kullanamadan bitti bu kalem. Yani bilmiyorum. Bakın Sephora'nın kendi açacağı da burada. Şununla denedim. Ya yanlış bir şeyle mi deniyorum bilmiyorum yani. Bu bunu açmalı. Açmıyor bakın. Böyle böyle de kalem bitti. Açmaya çalışa çalışa bitti canım kalem. Aha, en son videoda sürdüğümde böyleydi. Sonra yok. Çöpe gidiyor bu. Zaten bakın en sonu da şey, görüyor musunuz? Böyle ben hiç öyle de kalem sonuna gelebilmiş bir insan da değilimdir. Wax gibi bir şey. Bu allık fırçasıyla bir de şuralara geçeceğim. Tamam, oluyor işte. Benim çok eski favorilerimden bir aydınlatıcı. Güzel de durmayabilir. Hiç pudra üstüne sürülecek bir şey değil. Ama önümde duruyormuş diye sürüyorum, tamam mı? Bu Scott Barnes'ın herhangi bir aydınlatıcı olur. Ben aydınlatıcı sürmeyi de düşünmüyordum zaten. Özlemişim bu ürünü. Niye çıkardım acaba? Bu aralar bir şeyleri satışa koymak için her şeyi çıkarıyorum ya, sanırım o yüzden önümde. Durum vahim arkadaşlar. Evi bir görseniz, evi bir görseniz sen niye bu evi öyle kullanıyorsun dersiniz. Oak, MAC Oak. Bana pek olan renklerden Saymıyordum ama Kiko'nun şeylerine bayılınca, işte bunlara bayılınca, hatta bakın Kiko 513 ile bunu kıyaslayabiliriz. Kiko 513 ile MAC Oak yok. Çok alakalı kalmadı. Bakın alakasızmış hatta, bana bir an yakın geldi. Şurayı da bir birleştiresim var bu aralar. Yani dudağımız hep aynı ya. Oyun oynayabildiğin kadar. Hiçbir şey görmüyorum. Hissederek sürüyorum. Vallahi görmüyorum. Neyse, kenarını şeyle düzelteceğiz. Çok taşırdıysak. Olur o kadar. Değil mi? Şu da ay beni bir yakmak bir yakmak, yüzüme kullanamadığım için. Ya dedim bu acaba yüz için değil mi? Ben yanlış mı aldım? Baktım içinde evet yüz ve göz makyajı için falan yazıyor. Hiç benlik değilmiş dedim. O kesin böyle çok yağlı ciltler için falan yapılmış bir ürün. Ben onunla böyle elimi siliyorum. Etrafı siliyorum. Nivea'nın arındırıcı temizleme suyu. Şimdi bir de size göstereceğim bir diğer fırça var. Ama allık sürdük. Blush Blender da sürdük. Bunları da daha sonra üstünden geçelim, tamam mı? Bu 106'yı da bir kere daha önce kullandım. Pofuduk şeyim için, benim top top pudram için. Ama gene de uzun uzun size aslında kıyaslayarak göstermek istiyordum. Ama yüzüme tekrardan bir şey sürmem herhalde. Bunu da sonra konuşalım. Bunu çok beğendim. Bence çok güzel. Her yere oturuyor yani. Bir de şuraya güzel bir gölge yapıyor. Gerçekten güzelmiş. Bulursanız öneririm. Ha, tabii ki bu şeylerde çok fırça var bu şekilde. Ama ben böyle fırçaları genelde pek beğenmem. Ben beğenmem. <laughs> O yüzden bunun bu şu kesimi, hani şu olayı ve sonra da hani burayı böyle dağıtması, hem bu bombesi hem bu kıvrımı başarılıymış. Yani gelir mi bilmiyorum. Gelirse düşünebilirsiniz. Aşırı yoğun uygulamıyor. Bir de aşırı yumuşak olup her yere atmıyor ürünü. Fenty'nin yeni rujunu alana kadar şunun dibini sıyırmaya devam. Glazed Donut mı, Glazed Donut mı nedir onu alacağım. Ama şimdi bunun o kadar çok uyuyacağını düşündüm. Bakın uyuyor bence. Ama bu da bitmiş. Sena Hanım rujunuz yokmuşçasına niye kökünü kazıyorsunuz derseniz haksızsınız diyemem. Ama bir şeye, ben ruj konusunda çok fenayım. Bir şeye sardım mı keyifle ondan devam ediyorum. İşte Chanel'in Peregrine'sı falan. Bu aralar yani kaş konusunda Dudak kalemi konusunda ben eski ben değilim. Farkındasınızdır. Anastasia'nın hiç kullanmadığım Soft Brown'u. Biraz kullanayım da ayıp olmasın. Aa, makyaja bak. Aa, şimdi gördüm. Görmeden makyaj. Ya yoğun ya. Buralar yoğun oluyor. Buralar yoğun oluyor illa. Şekerim. Make Up Forever çok öyle gözaltı pudrası değil bence. Ama olsun. Hani bir tane pudrayla iş göreceğim ben dersen olabilir. Kaşımızın üst tarafını hiç almayacakmışız biliyorsunuz değil mi? Yüz çöktükçe asıl üst taraftaki tüylerle şekillendirmeye ihtiyaç duyacakmışız. İleride yaşlılıkta. Ben zaten pek dokunmuyorum kaşlarıma da. Şimdi bu kaş şekillendirme yüzünden insanın alıcı gözle bakası geliyor hep. Bu pratik ama bu kalem şurası da güzel. Yani fırça videosu çekecek olsam şunun üstüne bir 10 dakika konuşurum. İyi olmayanı hiçbir işe yaramıyor. Değiyor gidiyor. Ama bazısı var. Benim mesela bu konuda en başarılı bulduğum fırça, hani her kullandığımda söylediğim, ucuza aldığım yan sanayi bir Çin ürünü. Buraya koyuyorsun böyle hepsini kaldırıyor. Bu da fena değil ama onun gibi o eBay'den aldığım dandiğin dandiği ucuz ürün gibi değil. <laughs> Böyle bir travel şeyime bir girebilir bu aralar. Hiç yani yaz oluyor. Ben makyajı bırakıyorum. Sadece sizle ya da yeni ürün aldıysam bir şey çekmek için, video çekmek için makyaj yapıyorum. Hadi buna bir de rimel gelsin. Panoramaya şans vermeye devam edelim. Edelim mi? Edelim ama çok fazla sürelim bakalım bugün. Yani MAC Nylon birazcık şey böyle ışıl ışıl. Hani uzaktan güzel de günlük iş ortamı, makyaj, günlük makyaj ya da işte toplantı makyajı falan olmayabilir. Açık tenliler için bile biraz ben buradayım, ben buradayım diyor. Ben de hiç o kadar çok ben buradayım diyen şey sevmiyorum. Ama sürüp denemeyi çok seviyorum. Sürdüğümüz iyi oldu. Ben de unutmuştum. Vanilla nasıl duruyor, Burle nasıl duruyor, Nylon nasıl duruyor, Panorama nasıl durmuyor. Ne yaparsan yap durmuyor.
Bak gene değdi yukarıya. Panoramanın kolay kurumadığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kaçıncı? Üçüncü, dördüncü uygulamam artık. Hala bu kadar sıvı mı olacak? Yeter. Çok bile. Ben de buralar makyaj yapmayı özlemişim herhalde. Sağdan soldan çok muhabbet edemedik. Bu haftanın konusu biraz takılardı. Hani ben bu videoyu herhalde bir 5-6 gün sonra yayınlarım çünkü dün yayını ne zaman daha yeni video yayınlayalı çok olmadı. Bu haftanın konusu takılar arkadaşlar. Kapalı çarşıda bir Nusret Takı diye bir yer buldum. İyiymiş öyle dediler. Bir arkadaşımla, yakın arkadaşımla gideceğim, bir oraya bakacağım. Ondan sonra bu dorikaları morikaları da yapıyorlarsa değişik olabilir. Allah, yaz senası. Baksanıza buramda leke var, buramda çil midir leke midir tam bilmiyorum farklarını. Bir Susan Yara olmadığımız için. Haftaya çok çok video çekebilir miyim bilmiyorum. En yakın arkadaşım geliyor biliyorsunuz. Ondan sonracığıma da <sighs> belki ben bir yurt dışına gider gelirim. Lisa Eldridge'e boğacağım sizi. Eğer İngiltere'den hani hayal ettiğim alışverişleri yaparak dönersem. Sonracığıma fondöteni anlamak için aslında bunun üstüne bir daha bir şey geçmek istemiyorum ben, biliyor musunuz? Hani bunu blur etsin diye pudra geçiyoruz ama hadi vesile olsun. Şu 106'yı daha önce bir kere kullanmıştım. Yıkadım. Unutmamak için kutusuna koydum. Şununla şöyle bir yani sahip olduğum en açık bronzer'ı da bir geçelim mi? Sahip olduğum en açık bronzer diyorum ama bu da kendini belli ediyor yani. Bir homojenlik yaratsın diye, tamam mı? Siz beni anladınız. Şuna her sefer sinir olmayı başarabiliyorum. Hani bunu bir kere açınca böyle kapanacağı tuttu şimdi. Şimdi de. <laughs> Evet, şimdi kapanıyor ama normalde kapanmıyor. Demek ben daha... Bundan sonra bakın siz de böyle hani vay karton tam kapanmıyor derseniz bazen oluyor. Böyle hızlı yapmanız gerekiyor. O yolunu buluyormuş. Çözmüş olduk. Sonrası yok. Bu kadar. Yeter. Çünkü ben sonra dedikçe sürecek bir şey bulurum. MAC Farlar güzel. Klasik. Daha da devam ederiz klasik MAC Farları konuşmaya. Çünkü bence MAC de bir atakta. Glow Play'in allığın yani yeni rengi çıkmış. Ben onu hemen alacağım. Yani ilk fırsatta alacağım. Başka bir allık alışverişim yoktur biliyorsunuz. Ne Rhode'lar beni çekiyor, ne işte Rare Beauty'ler beni çekiyor. Ama bu Glow Play'in o dokusu ve methedilmesi bayağıdır aklımdaydı. Yeni renginin de kendime çok uygun olduğunu düşünüyorum. Hızlıca almam lazım onu. Ondan sonracıma Fenty'nin rujlarını seviyorum. Bu yeni çıkanın da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bir de onu alacağım. Etti mi 2? Neyse, alışverişlerimize devam ettikçe konuşuruz, görüşürüz. Çok almamaya da çalışıyoruz değil mi? <laughs> Anlaştık mı? Umarım keyifle izlemişsinizdir. Görüşürüz.